Merhaba arkadaşlar, kendi kanalınıza hoş geldiniz. Hikayemiz böyle başlıyor.
Bazen insan eğer korkuyu bir kenara bırakıp doğruluk yolunu her ne kadar zor olsa tercih ederse büyük ihtimalle yol onun için daha netleşir. Ama buna rağmen insan doğru yolu seçerken hep tereddüt eder. Çünkü doğru yol her zaman en zor yoldur. Ben Selin'im, bir köyde doğmuş bir kız çocuğuyum ve babam çiftçiydi, annem de çalışıyordu. Ben son çocuktum ve benden büyük bir erkek kardeşim ve bir ablam vardı. Ablamın tam tersine ben çok mutlu bir kızdım ve bu yüzden annem hep ilk başta benden memnundu. Her ne zaman iyilik ve kötülük arasında bir tartışma olsa annem derdi ki, Selin çok sabırlı ve mutlu bir kız, eminim ki sonunda hayatında başarılı olacaksın. Ancak büyük ablam benim gibi değildi. Çok hırslıydı ve bir köyde doğmuş olmaktan dolayı hep şikayet ederdi. Köylüleri dalga geçerdi. Sürekli derdi ki, hayalim bir şehirliyle evlenmek ve o beni bu köyden alıp götürsün. Oysa ki erkek kardeşim hep bu sözü duyduğunda rahatsız olurdu. Ancak ablam bizden büyük olduğu için bu sözlere karşı ses çıkarmamak edebe uygun olurdu. Yine de onun sözleri beni hiç etkilemezdi. Çünkü köyümü hep çok severdim ve aileme gurur duyardım. Ayrıca köyümüz çok uzak bir yer değildi ve uygun imkanlar da vardı. Bu yüzden ben ders çalışıyordum ve derslerimde çok başarılıydım. Ayrıca çok iyi bir karakterim vardı ve fiziksel olarak da fena sayılmazdım. Bu yüzden on iki on üç yaşımdayken bana pek çok talip çıkmıştı. Ama ablam hala evlenmemişti. Ben de erken evlenmek istemiyordum. Fakat annem çok erken bir yaşta evlenip biriyle aynı çatı altına girmemi istemiyordu. Ben de zaten erken yaşta evlenmeye karşıydım. Derslerime odaklanmak ve evliliği düşünmeden hayatıma devam etmek istiyordum. Hatta bazen Allah'a dua eder, ablamın biraz daha geç evlenmesini isterdim. Böylece bana daha fazla zaman kalırdı. Ama ne olursa olsun biliyordum ki bir gün ya da bir şekilde bu olay gerçekleşecekti. Ablam bir arkadaşlık sınıfından bir kızla tanıştı ve o kızın kardeşi Trabzon'da üniversitedeydi. Bir gün ablam o çocuğa aşık oldu ve Trabzon'dan olduğu için çok hızlı bir şekilde evlenmesine onay verdi. Benim de hala gözüm erkek kardeşimdeydi. O evlenene kadar ben de evlenmeyeceğim diyordum. Büyüdüm ve artık yakın akrabalarım bile bana talip olmuştu. Ancak en çok ilgiyi gösteren kuzenimdi. Uzun zamandır bana aşık olduğunu biliyordum ama ben ona karşı bir şey hissetmiyordum. Onun hislerinin de çok gerçekçi olmadığını, sadece evlenmek istediğini fark etmiştim. O sıralarda üniversite sınavına hazırlanıyordum ve derslere gidiyordum.
O dersler babamın uzak bir akrabasına aitti. Köyde neredeyse herkes bir şekilde akrabaydı. Bu dershanenin sahibi olan Serdar benden on yaş büyük bir adamdı ve onun kardeşi Akın da mühendislik dersleri veriyordu çünkü kendisi inşaat işindeydi. Onlar bizim köyümüze yakın bir şehirde çalışıyorlardı. Serdar ile tanışmamızın başından beri bana çok iyi davranmıştı. Bu yüzden ben de babamın ona çok güvenmesini ve bana karşı iyi davranmasını bekliyordum. Çünkü babamla onun ailesi uzaktan akrabaydı. Akın'ı da ara sıra görüyordum ve o Serdar'a göre biraz daha ciddi bir insandı ama ben onunla daha çok konuşuyordum. Çünkü onlar da bizim köyden olduğu için dönüşlerde Akın'la beraber geliyorduk. Ancak Serdar şehre gitmek için köyü terk ediyordu. Akın ile Serdar arasında bir fark vardı. Serdar beni her gördüğünde sohbet başlatmak isterdi, biraz da bana ilgi gösteriyordu. Ama Akın daha sessizdi, sanki çevresindeki insanların onu fazla tanımadığını istiyordu. Ama biz insanlar bazen geç anlarız ki zaman çok değerli bir şeydir ve çok kolay bir şekilde kaybedebiliriz. Bazı şeyleri söylemek için sadece bir fırsatınız olur ve o fırsatı kaçırdığınızda ömür boyu pişmanlık duyarsınız. O dönemde çok çalışarak hedefime ulaşmaya çalışıyordum. Bir gün babam bana biraz tereddütlü bir şekilde Serdar'ın bana evlenme teklif ettiğini söyledi. İnanamıyordum. Çünkü Serdar benden neredeyse on yaş büyük biriydi. Babam, "Bundan önce çok uzun süre evde kaldın. Köyde böyle şeyler duyulmaz. Bu teklifi reddedemezsin," dedi. Serdar yakışıklı bir gençti ve dışarıdan bakıldığında çok nazik görünüyordu. Ama o benim istediğim adam değildi. Ancak olaylar bir noktaya gelmişti ki kimse benim fikrimi sormuyordu ve istemesem de bu teklifi kabul etmem gerekiyordu. O adamın hassasiyetini bildiğim için evlendikten sonra artık ne ders çalışabileceğimi ne de hayallerimi gerçekleştirebileceğimi biliyordum. O evliliği kabul ettiğimde istediğim bütün yolları terk edeceğimi ve bu noktada hayatımı tamamen farklı bir şekilde yaşayacağımı fark ettim. Ama yine de ben her meselede eşimle tartışmayı değil, olayları kabul etmeyi tercih eden bir insandım. Bu yüzden hayatımda ne gibi olaylar olacağını biliyordum. Ancak her zaman çevremdeki olaylara hızlıca adapte olur ve çok savaşçı biri olduğum söylenemezdi. Bu özelliklerimi kötü görmesem de hiçbir zaman ablam gibi sürekli şikayet eden ve çevresindeki dünyayı değiştirmeye çalışan biri olmak istemedim. Hep etrafımdaki her şeyi daha iyi hale getirmek için çabaladım ve şimdi zorla evlenmiş olsam da düşüncem hala aynıydı.
Bir gün Serdar ile evime ilk geldiğimde, onunla odaya geçtiğimde garip bir hisse kapıldım. Birçok açıdan rahat değildim ve aramızda o tutkulu ve ateşli aşk da yoktu. Benimle evlenmeye karar vermesinin sebebi, onun yaşı evlenmeye uygun olduğu için ve benim de evlenmek için birkaç seçeneğim olduğu içindi. Köyümüzde bir kızın ismini birinin yanında duymak ve hala babasının evinde yaşamak alışılmış bir şey değildi. Bu yüzden nikah işleri hemen halledildi ve ailem de elimden geldiğince çeyiz hazırladı. Evlendikten sonra Serdar'ın ailesinin yaşadığı eve taşındık. Akın ve ailesi alt katta, biz de yeni evli bir çift olarak üst katta temiz ve yeni bir daireye yerleştik. Ben de bir köy kızı olduğum için kayınvalidemle aynı binada olmak konusunda bir itirazım yoktu. Ama en azından annemden uzak olmak ama kayınvalidemle yakın olmak bile beni mutlu ediyordu. Serdar'ın ailesi bana o kadar iyi davranıyordu ki hızla çevreme alıştım. İlk zamanlar her şey zordu. Serdar'a yakın olmayı çok isterdim ama bunu yapmak beni huzursuz ediyordu. Yine de Serdar oldukça sakin bir adamdı ve o kadar sabırlıydı ki zamanla ona karşı daha fazla şeyler hissetmeye başladım. Ama evliliğimiz tam bir aşıklar evliliği değildi, biz daha çok birbirimize saygı göstererek bir arada bulunuyorduk. Zaman zaman da Serdar bana sevgisini gösteriyordu. Evliliğimizin ilk aylarıydı ve bir gün küçük bir mesele yüzünden Serdar ile tartıştım. Serdar çok sabırlı bir insandı ama bir anda sinirlenebiliyordu. O gün Serdar gittikten sonra çok üzülmüştüm ve kayınvalidemle konuşmaya karar verdim. Akın hala gençti ve ailesinin yanındaydı. Bu yüzden o da evdeydi. Hatta Akın'ın orada olması beni mutlu ediyordu. Çünkü Serdar'la bu konuda konuşmak istediğimde Akın'ın bir erkek olarak bana doğru bir cevap vereceğini düşünüyordum. Ama Akın benim söylediklerime hiç katılmadı ve konuşmamı bitirir bitirmez odasına gitti. O gün kayınvalidemle dertleşip her zaman olduğu gibi bana önerilerde bulunmuştu. Hayatın her zaman bir kadının üzerinde döndüğünü, evlendiğinde sanki bir çocuğu evlat edinmiş gibi olacağını söylüyordu. Kayınvalidem bana gerçek hayatta her şeyin karmaşık ve zorlu olduğunu, bir kadının akıllıca hareket etmesinin o evliliği sürekli sarsıntıya sokacağını anlatıyordu. O günden sonra kayınvalidemin sözlerine kulak vermeye karar verdim ve o şekilde hareket etmeye başladım. Artık her küçük mesele yüzünden üzülmemeye çalışıyordum ve daha sabırlı olmayı hedefliyordum. Zamanla Serdar ile olan ilişkimiz daha da iyileşti. Gerçekten de bir erkek ve kadın olarak birlikte yaşıyorduk. Ama ikimiz de biliyorduk ki aramızdaki şey basit bir sevgi anlayışından ibaretti. O kadar fazlası değildi. Hala bazen Serdar ile konuşmak isterdim ama kendimi onun yanında hiç rahat hissetmiyordum. O sırada kayınvalidem sürekli Akın'a evlenmesi için baskı yapıyordu.
Biz bir araya geldiğimizde kayınvalidem hep benim ve Serdar'ın evliliğimizi örnek gösteriyor ve Akın'a evlenmesi gerektiğini söylüyordu. Ama Akın buna hiç sıcak bakmıyordu ve kararından çok emindi. Ne kadar kayınvalidem onu evlenmesi için zorladıysa Akın o kadar uzaklaştı. Kayınvalidem, oğlu Akın'ın hayatını düzene sokması için dua eder ve ona evlenmesi için her türlü desteği sağlamaya çalışıyordu. Her Serdar'ı gördüğünde Akın'ı da evlendirmenin hayalini kurar ve sürekli Serdar'a Akın'ın da evlenmesini istediğini söylerdi. Akın eskisi kadar sık görüşmeye gelmiyordu. Ayda bir kez bile olsa evimize gelip bizimle vakit geçiriyordu. Bir akşam Akın'ın doğum günüydü ve onu davet ettim. O gün bizim dışımızda kimse yoktu ve ben de Akın'ın doğum günü için geldikçe ona daha yakın olmayı düşünüyordum. Akın o zamanlarda sadece Serdar ile çok yakın oluyordu. Çünkü inşaat işinde birlikte çalışıyorlardı. Akın ve Serdar arasında kardeşlikten öte bir işbirliği ilişkisi vardı. O zamanlar ben de Akın'ı bir teknik soru sormak bahanesiyle odaya çağırdım. Ancak onun soğuk tavırları beni rahatsız ediyordu ve gözlerindeki bakış önceden tanıdığım Akın'dan çok farklıydı. Biraz kararsızdım, ona gerçekten bir şey söyleyip söylememenin doğru olacağına karar veremedim. Ama sonunda cesaretimi toplayıp Akın'a yaşının ilerlemeden evlenmesinin daha iyi olacağını söyledim. Böylece ailemiz de daha büyür ve annesinin de gönlü rahatlar. Beklediğim gibi Akın sakin bir şekilde sözlerimi dinler ve belki biraz ikna olur diye düşünmüştüm ama beni dinlemesine bile izin vermedi. Hatta bana uyarıda bulundu ve özel meselelerine müdahale etmemin daha iyi olacağını söyledi. Sonra bana bir şekilde baktı ve hiçbir kadını istemediğini, sadece sözünü yarıda kesip odadan çıktı. İçimden belki birine aşık olmuştur da bunu bana açıklamıyordur diye düşündüm. O gece Akın gittiğinde Serdar, kardeşiyle ilgili bana bir şeyler sormak istedi. Ama ben ona ne cevap vereceğimi söylemek istemedim. Çünkü Serdar'ın üzülmesini ve kardeşinin ciddi bir problem yaşadığını düşünmesini istemiyordum. Ertesi gün annemin evine gitmeye karar vermiştim. Birkaç gün orada kalıp biraz kafamı dağıtacaktım. Ama birden Serdar bizim yakınlardaki bir şehre inşaat işi nedeniyle gitmeleri gerektiğini söyledi ve işleri birkaç gün sürecekmiş. Akın ve Serdar'ın birlikte gitmesini beklerken Serdar'ın gitmesinden birkaç saat sonra kapı çaldı. Kapıyı açarken annemin geldiğini düşünerek gözlerimi bile çevirmeden açtım ama kapının önünde Akın'ı gördüm. O an şaşkınlıkla Akın'ı gördüm ve biraz tedirgin oldum çünkü yüzünde pek bir neşe yoktu.
Birden kafamda karışık düşünceler belirmeye başladı. Acaba Serdar'a bir şey mi oldu diye merak ettim. Akın'a Serdar'ın durumunu sordum ve Akın bana Serdar'ın iş nedeniyle başka biriyle gittiğini, Akın'ın ise gitmediğini söyledi. Akın'ı kardeşim gibi gördüğüm için onu içeri davet ettim ve Akın da davetimi reddetmeden içeri girdi. İçeride biraz oturduktan sonra ona çay ikram ettim ve konuşmaya başladım. Gözlerindeki mutsuzluğu gördüm. Bu kez beni daha farklı bir şekilde gözlüyor, bakışları hiç olduğu gibi değildi. Ben de sabırlı bir kızdım çünkü kayınvalideme tamamen güveniyordum ve Akın'a duyduğum güvenle bunun yaşının getirdiği bir şey olduğunu düşündüm ama yine de bakışlarının anlamını merak ediyordum. Tam o sırada Akın sanki içimdeki soruyu okumuş gibi konuşmaya başladı. Sesinde bir boğaz düğümü vardı ve gözlerinde bir öfke görmek mümkündü. Bana önce bana aşık olduğunu ama Serdar'ın ondan daha büyük ve daha güçlü olduğunu, o yüzden Serdar'ın onun önüne geçtiğini söyledi. Akın bana gizli bir aşktan bahsetmeye başladı. Bunu duymak beni şok etti. Gözlerim fal taşı gibi açıldı ve ona baktım. Akın dedi ki, Serdar benim bu gizli aşkımdan haberdar değildi ama her zaman kafamda bir soru vardı. Neden onun istediği şeyi ben de istemek zorunda kaldım? Bunu söyledikçe içimde kalbim bir yerlerden kayboluyor gibiydi. Akın bana daha da yakınlaştı ve bence onunla bir ilişki kurmalısın dedi. Bu sözleri duyduğumda bir tehdit gibi hissettim. Akın, eğer ona evet demezsen seni rezil ederim, her şeyi tersinden anlatırım dedi. O sırada ne yapacağımı bilmiyordum. Nehir gibi içimden korku yükseliyordu. Gecenin sonunda Akın tekrar aynı şeyi söyledi ve beni bir kez daha tehdit etti. Bu seçeneği düşün, belki onunla gizli bir ilişkiye başlarsan her şey yoluna girer, dedi ve evden çıktı. Şimdi kafam karışmıştı. Bir taraftan Akın'ın beni ifşa etmesinden korkuyor, diğer taraftan da Serdar ile kurduğum bu hayatın bozulmasını istemiyordum. İçimdeki karmaşık duygular arasında ne yapmam gerektiğini bilemiyordum. Eğer Akın'la ilişkiye başlarsam gizli ilişkimiz bir gün açığa çıkar ve o zaman daha büyük bir rezaletle karşılaşırım. Ama bir taraftan da Serdar'a her şeyi anlatıp yüzleşmekten korkuyordum. Çünkü belki Akın'la kavga edebilir ya da bana iftira atabilir ya da belki sadece sessiz kalıp Akın'a korktuğumu düşündürecektim. O geceyi bu karışık düşüncelerle ve korkularla geçirdim. Bir yandan doğru yolu bildiğimi hissediyordum ama diğer taraftan bu yoldan korkuyordum ve ne olacağını kestiremiyordum. Hatta her şeyi unutmaya karar verip bir daha bu konuda hiçbir şey söylememeyi düşündüm. Ama sabah olduğunda ve Serdar'ı karşımda gördüğümde kalbimin çılgınca çarpması gerçekten bu sırrı içimde tutamayacağımı anlamama neden oldu. O günü Serdar'la konuşmak için en uygun fırsat olarak gördüm.
Ne olacağını bilmesem de karar verdim ve gerçeği Serdar'a anlatmaya karar verdim. Akın'ın söylediklerini ona tüm detaylarıyla aktardım. Serdar, sesimin titremesinden bir şeylerin yanlış olduğunu fark etti ve ısrarla bana açıklama yapmamı istedi. Ben de Akın'ın bana söylediği her şeyi Serdar'a anlatmaya başladım. Çünkü biliyordum ki eğer bir şey gizlersem Serdar beni sorgular. Sonuçta evliliğimizin üzerinden bir süre geçmişti ve birlikte bir hayat kurmuştuk. Bu yüzden o hayatı o kadar kolay kaybetmeye izin veremezdim. Serdar, söylediklerimi dinlerken yüzü sürekli değişiyordu. Konuşmam bitince ona yalvardım. Lütfen kardeşiyle bir şey yapma. Çünkü buna layık değilsin. Serdar bana o konuyu unutmamı istedi ve sonra bana güvendiğini, endişelenmem gerektiğini söyledi. Serdar, olayla o kadar sakin ve mantıklı bir şekilde ilgilendi ki ben de bir güven duygusu hissettim. O gün Serdar Akın'la konuşmaya gitmeye karar verdi. Gece Serdar geri döndüğünde ne yaptığını öğrenmek için stresle ona sordum. Serdar bana Akın'a her şeyi söylediğimi ve ona hayatımızdan uzak durmasını tembih ettiğini söyledi. Buna inanmak çok zordu ama her şey o kadar mantıklı bir şekilde çözülmüştü ki ben de artık bu olay hakkında daha fazla düşünmemeye karar verdim. Zamanla o olaydan sonra Serdar'a daha yakınlaşmıştım ve onun benim hayalimdeki adam olduğunu yeni yeni fark ediyordum. Bir süre sonra Akın'ı çok uzun bir süre görmedim, ta ki kayınvalidem bir parti düzenleyene kadar ve biz de oraya davetliydik. Bir ay sonra Akın'ı orada gördüm. Ama bu kez tavırları eskisi gibi soğuk değildi, bana bile yaklaşmadı ve dışarıdan bakıldığında Serdar ile Akın arasında hiçbir problem olmadığı çok açıktı. Sonra kayınvalidem, Akın'ın yurt dışında birini bulduğunu ve ertesi gün İran'dan ayrılacağını açıkladı. Duyduklarıma çok şaşırmıştım ama merak etmek istemedim. Çünkü Serdar'ın bu konuya çok takılmasını ya da kayınvalidemin bu durumun benim için önemli olduğunu ya da Akın'a karşı bir kıskançlık hissettiğimi düşünmesini istemiyordum. Ertesi gün Akın'ı uğurladık ve Akın bir daha geri dönmedi. Şimdi o olaylardan yıllar geçtikten sonra Akın hala yurt dışında ve orada evlenip çocuk sahibi oldu. Serdar ise geçmişle ilgili bir şey konuşmadı. Sanki o olayları hepimiz toprağa gömdük. Biz hala çocuk sahibi olamadık ancak Serdar ile geçirdiğim her anı daha fazla seviyorum ve mutlu oluyorum. Başlarda hayat bana farklı görünüyordu ama özellikle o olaydan sonra Serdar bana kendisini kanıtladı. O olaydan çıkardığım en büyük ders ise hayatında her zaman dürüstlük ve doğruyu söylemenin her zaman en iyi sonuçları getireceğiydi. Çünkü doğruyu söylemek zor olsa da sonunda her şey yoluna giriyor.
Umarım ki bizim hikayeni sevmişsiniz ve arkadaşlarımıza gönderip ve bizi destek edersiniz. Ve bizi like ve aboneyine destek edersiniz.